Haberim Var kanalından herkese merhaba. Yepyeni bir video haberle karşınızdayız. Pakistan'dan dikkat çeken hamle. Listeye Türkiye'yi de eklediler. Kardeş ülke Pakistan'ın komşuları ve diğer bölgelerle ilişkiler başlığında Türkiye'ye de yer vermesi dikkat çekti. Pakistan Başbakanı İmran Han, ülkenin ilk ulusal güvenlik politikasını tanıtarak ulusun artık doğru yolda olduğunu belirtti. Pakistan'ın komşuları ve diğer bölgelerle ilişkiler başlığında Türkiye'ye de yer verildi. Yerel basındaki haberlere göre Başbakan Han, başkent İslamabad'daki Başbakanlık binasında 2022-2026 dönemini kapsayacak ülkenin ilk ulusal güvenlik politikasının halka açık versiyonunu tanıttı. Han, ulusal güvenliğin yeni politikayla doğru yolda olduğunu ifade ederek, ülkenin başlangıcından bu yana eski hükümetlerin askeri güvenliğe odaklandığını ve bunun ötesini planlamadıklarını kaydetti. Bir ülkenin en büyük güvenliğinin o ülkenin halkı olduğuna dikkat çeken Han, vatandaşların ülkenin paydaşları haline gelmesinin en büyük ulusal güvenlik olduğunu anlattı. Pakistan'ın ulusal güvenlik politikasının hazırlanması girişimi, eski Pakistan Başbakanı Nawaz Şerif'in ulusal güvenlik danışmanı Sartaj Aziz tarafından 2014'te başlatıldı. Pakistan'ın gelecek yıllarda alması gereken yönün tanımlandığı Ulusal Güvenlik Politikası belgesinde ulusal güvenliğe vatandaş merkezli bir yaklaşım benimsenirken ekonomik güvenliğe özel önem verildi. Ayrıca bu belgede Türkiye'ye de yer verildi. Pakistan'ın Türkiye ile kültürel, dini ve tarihi yakınlığa dayanan kardeşçe bağlara sahip olduğu vurgulanarak, Pakistan özellikle Türkiye ve genel olarak Batı Asya'nın kardeş ülkeleriyle ikili ekonomik bağları ve savunma işbirliğini daha da geliştirmeye kararlıdır ifadeleri kullanıldı.